We were happy on my home planet.
Going to bed hungry, scrounging for scraps. Your planet was on the brink of collapse. I'm the one who stopped that. Do you know what's happened since then? The children born have known nothing but full bellies and clear skies. It's a paradise.
Because you murdered half the planet.
A small price to pay for salvation.
You're insane.
Little one, it's a simple calculus. This universe is finite, its resources finite. If life is left unchecked, life will cease to exist. It needs correction.
You don't know that!
I'm the only one who knows that. At least I'm the only one with the will to act on it.
Hayal edin. Sevdiğiniz biriyle sohbet ediyorsunuz. Aniden cümlesinin ortasında sesi kesiliyor. Çünkü artık yok. Toz olup havaya karıştı. Dehşet içinde etrafınıza baktığınızda aynı sessiz paniği her yerde görüyorsunuz. Her iki kişiden biri ardında hiçbir iz bırakmadan rastgele kayboluyor. Bu sadece sizin kişisel kaybınız değil. Bu aynı anda milyarlarca insanın yaşadığı ve dünyanın yarısını sessizliğe boğan bir trajedinin başlangıcı. Zihninizde tek bir soru feryat eder. Neden? Ve sonra cevap gelir. Bu kozmik katliamın mimarı eylemini basit ama kan donduran bir gerekçeyle savunur: nüfus kontrolü. Ona göre bu katliam evreni kıtlıktan, sefaletten ve kendi kendini yok etmekten kurtaracak acı ama zorunlu bir fedakarlıktır. İlk bakışta kulağa ne kadar çarpık da olsa bir mantığı var gibi gelebilir. Ancak bu kurtuluş perdesini araladığınızda altından hem ahlaken iflas etmiş hem de pratik olarak işe yaramaz, korkunç bir eylem çıkar. Peki Thanos'un bu planı neden sadece etik dışı değil, aynı zamanda tamamen beyhude bir çabadır? Cevap insanlığın en temel dinamiklerinden birinde krizlere verdiği demografik tepkide gizlidir. Kriz anlarının getirdiği belirsizlik, korku ve kaynak kıtlığı doğum oranlarını doğal olarak keskin bir şekilde düşürür. Nüfus artışı duraklar, hatta geriler. Ancak tarih bize defalarca göstermiştir ki her krizin ardından bir telafi mekanizması devreye girer. Bunun en çarpıcı örneği İkinci Dünya Savaşı'nın ardından yaşanmıştır. Savaşın yarattığı yıkım ve belirsizlik ortamında dip seviyeleri gören doğum oranları barışın gelmesiyle birlikte tarihe bebek patlaması, baby boom olarak geçen eşi benzeri görülmemiş bir nüfus artışına dönüşmüştür. bin dokuz yüz kırk altı ile bin dokuz yüz altmış dört arasında milyonlarca insan ertelenmiş hayallerini gerçekleştirmiş ve nüfus kısa sürede eskisinden bile daha güçlü bir ivme kazanmıştır. Bu doğal döngü sadece büyük savaşlara özgü değildir. Büyük salgınlar, ekonomik buhranlar ve doğal afetler sonrası da benzer nüfus toparlanmaları gözlemlenir.
İşte Thanos'un planının en büyük ironisi ve pratik faydasızlığı da tam olarak buradadır. Onun büyük fedakarlığı doğanın ve toplumun kendi kendini onarma gücü karşısında sadece geçici bir yara izi bırakacaktır. Nüfus kısa bir duraklamanın ardından kaldığı yerden, hatta daha güçlü bir arzuyla büyümeye devam edecektir. Ancak Thanos'un planındaki mantıksızlık bu demografik gerçekliği göz ardı etmesiyle sınırlı değildir. Asıl yıkım onun adil sandığı rastgeleliğin toplumun dokusunda açtığı onarılmaz yaralarda yatar. Medeniyet her biri yeri doldurulamaz bir rol üstlenen milyarlarca bireyin oluşturduğu karmaşık bir ağdır. Toprağı süren çiftçiler, hayat kurtaran doktorlar, geleceği inşa eden mühendisler, ilham veren sanatçılar, varoluşu şekillendiren bilim insanları ve daha fazlası. Thanos'un rastgele kılıcı bu ağı körlemesine keserek sadece bireyleri değil, onların üstlendiği hayati rolleri, birikimi ve potansiyeli de yok eder. Bu birkaç süper kahramanın kaybından çok daha fazlasıdır. Bu toplumun işleyişini sağlayan milyonlarca vazgeçilmez dişlinin bir anda sökülüp atılmasıdır. Sonuç hayatta kalanlar için bir refah değil, temel fonksiyonlarını bile yerine getiremeyen çökmüş sistemler ve kaostur. Burada analize kısa bir ara verelim. Eğer bu düşünce yolculuğu ve argümanlar ilginizi çektiyse videoyu beğenerek bu yolculuğa güç katabilirsiniz. Bu sizin için sadece iki saniyelik bir eylem olabilir ancak bu küçük destek kanalın daha fazla kişiye ulaşması ve büyümesi için hayati bir öneme sahip. Bu çabada yanımda durmanız tek ve en büyük motivasyonum. Desteğiniz için teşekkür ederiz. Şimdi konunun en can alıcı kısmıyla devam ediyoruz. Fakat tüm bu mantıksal ve pratik hataların ötesinde Thanos'un denkleminin en temel ve en acımasız kusuru şimdi karşımıza çıkar. Hayatta kalanların mutluluğunu varsayarken onların yaşayacağı evrensel ve dindirilemez acıyı tamamen görmezden gelmesi. Bir kaybın ardından yaşanan travma bireysel bir acıdır. Ancak bu acıyı iyileştiren en önemli şey sağlam kalabilmiş bir toplumun ve sevdiklerinin sunduğu destektir. Peki Thanos'un eylemi ne yapıyor? Bu destek mekanizmasının kendisini yok ediyor. Herkesin aynı anda kurban, aynı anda yaslı olduğu bir dünyada kim kime destek olabilir? Birbirine uzanacak her elin titrediği bir enkazda kim kimi ayağa kaldırabilir? Yeni doğan bebeğini kaybeden bir ailenin yaşadığı ve asla dinmeyecek olan o suçluluk ve melankoli halini düşünün.
Hangi teselli bu boşluğu doldurabilir? Ya da bir anda yetim ve öksüz kalan o bebeği, hangi toplumsal yapı ona bir ömür boyu sürecek ebeveyn sevgisinin ve rehberliğinin yerini tutabilir? Ve bunlar buzdağının sadece görünen yüzüdür. Bu kişisel trajedileri milyarlarla çarpın. Her birinin kendine özgü, tarif edilemez acı varyasyonlarını hayal edin. Hayatta kalanların yaşayacağı şey Thanos'un vaat ettiği o müreffeh cennet değildir. Aksine milyarlarca masumun kanı üzerine kurulmuş lanetli bir araftır. Her dolu mide boş kalmış sandalyeleri hatırlatacaktır. Her kahkaha sonsuza dek susmuş seslerin acı bir yankısı olacaktır. Bu toplumun temeli minnet değil, suçluluk ve paranoya olurdu. Sanat, felsefe ve ahlak böylesine korkunç bir kurucu günah üzerine nasıl sağlıklı bir şekilde inşa edilebilirdi? Neden diye sormuştuk en başta. Cevap artık açık. Kozmik bir kibir uğruna. Pratik olarak işe yaramayacak, sosyolojik olarak kaosa yol açacak, demografik olarak geçici kalacak ve hayatta kalanları onulmaz bir acıya mahkum edecek bir hezeyan uğruna. Bu bir merhamet eylemi değildir. Bu, yaşamın değerini anlamayan bir tiranın evrene attığı en anlamsız, en acımasız ve en boş çığlığıdır. Bu çığlık bir tanrının hayal gücü ve anlayış eksikliğidir. Teoride kulağa mantıklı gelen bir sistemin pratikte kan gölüne dönüşmesi, yapmanın zorluğundan kaçınıp yıkmanın sahte kolaycılığına sığınmaktır. Bu, sistemlerin karmaşıklığını hiçe sayıp sonuçlarını düşünmeden atılmış kör bir adımdır. Tıpkı bahçedeki ayrık otlarını temizlemek için tüm tarlayı napalm ile yakmak gibi. Çiçeği, ekini ve toprağın ruhunu da o ateşle birlikte yok etmektir. En nihayetinde bu tüm karmaşık gerçekliği tek bir dogmaya indirgeyip faiz sebep, enflasyon sonuçtur diyerek geri dönülmez bir yola girmek kadar sığ bir bakış açısıdır. Ama bu sığlığın en büyük günahı sadece insan toplumlarını değil, yaşamın üç nokta sekiz milyar yıllık evrimsel mirasını ve onun temel yasasını hiçe saymasıdır. Evrimin kendi adaleti rastgele bir katliamla işlemez. O döngüsel bir bilgelikle çalışır, zamanını dolduran nesiller bayrağı yavaşça yenilerine devreder. Doğanın dengesi bir genci, bir çocuğu, potansiyelini hiç yaşayamamış birini, hayatını tamamlamış bir bireyle aynı kefeye koyan kör bir şansa dayanmaz. Aksine o, her nesle adil bir şekilde yaşama sırası veren yavaş, anlamlı ve öngörülebilir bir devir teslim sürecidir.
Thanos kaynakları dengelemek adına yaşamın en temel adaletini, yani zamanın adaletini yok etmiştir. O bir hiç uğruna sadece trilyonlarca canı değil, o canların milyarlarca yıldır işleyen varoluş sistemini de dinamitlemiştir. Ve o dinamitlediği sistemin kalbinde Thanos'un asla anlayamadığı bir paradoks yatar. Yaşamın en yaratıcı ve en güçlü aracının hata olması. Bu hata bizim anladığımız anlamda bir yanlışlık değildir. Bu, genetik koddaki rastgele bir mutasyon, bir kopyalama kusuru, beklenmedik bir sapmadır. Milyarlarca yıl boyunca yaşam bu öngörülemeyen hatalar sayesinde kendini yenilemiş, çeşitlenmiş ve en zorlu koşullara bile adapte olmuştur. Bir hata bir canlıyı zayıf düşürürken başka bir hata ona beklenmedik bir güç vermiş, yeni bir türün kapısını aralamıştır. Evrimin dehası mükemmel bir planla değil, sonsuz sayıda deneme yanılmayla, yani başarısızlığa ve hataya izin veren bir süreçle çalışır. Thanos ise tam tersini yapar. O evrene tek bir doğru dayatır. Milyarlarca yıllık deneme yanılma sürecinin birikimini tek ve yanılmaz bir müdahaleyle düzeltmeye kalkışır. O hatayı bir motor olarak değil, yok edilmesi gereken bir virüs olarak görür. Bu yüzden onun eylemi sadece bir soykırım değil, aynı zamanda bir olasılık katliamıdır. O sadece mevcut yaşamı değil, aynı zamanda gelecekteki sayısız potansiyel yaşam formunu, beklenmedik adaptasyonu ve evrimin yaratıcı kaosunun kendisini de hedef almıştır. Sonuç olarak Thanos'un felsefesi sinematik bir görkemle sunulsa dahi tehlikeli bir cehalete ve korkunç bir kibre dayanır. O haklı değildir. O en temel soruyu dahi yanlış soran bir tirandır. Gerçek şu ki bir medeniyetin nüfus dengesi soykırımla değil gelişimle sağlanır. Tıpkı bebek patlaması grafiğinin ikinci yarısında gördüğümüz gibi asıl kalıcı ve sağlıklı dengeyi getiren şey savaşlar veya e, felaketler değil. Doğum kontrol yöntemlerinin yaygınlaşması, kadınların eğitim ve kariyer hayatına katılımı ve artan refahla birlikte bilinçli bir aile planlamasının gelişmesidir. Yani varoluşun hassas dengesini dinamitlemeden, topluma derin yaralar açmadan ve bireysel yaşamı cehenneme çevirmeden de e, daha adil bir dengeye ulaşmak mümkündür. Thanos'un en büyük hatası yaşamı çözülmesi gereken bir sorun olarak görmesidir. Oysa tarih ve doğa bize gösteriyor ki yaşam en karmaşık sorunlara bile zamanla kendi çözümünü üreten bir mucizedir.
Bu uzun ve derinlikli analizi benimle birlikte tamamladığınız için teşekkür ederim. Peki, tüm bu argümanların sonunda siz ne düşünüyorsunuz? Thanos'un felsefesinde gözden kaçırdığımız başka bir nokta var mı? Yorumlarda fikirlerinizi okumayı heyecanla bekliyorum. Bir sonraki düşünce yolculuğunda görüşmek üzere, sevgi ve saygılarımla.